Bütün sistemlerimizle, bütün Bayraktar İHA ailesinin bütün üyelerini bu fuarda görmeniz mümkün olacak. Standımızın içinde işte Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı olan Bayraktar Kızıl Elma, e, stand alanının dışında e, diğer Bayraktar TB2, Bayraktar TB3, e, Bayraktar Akıncı'yı görmeniz mümkün olacak. Onun yanı sıra e, diğer ürün ailemizin e, diğer üye, üyelerini de standta bulmak mümkün. Biz ROKETSAN olarak e, burada e, 20'ye yakın ürünümüzü e, sergiliyoruz. Karadan havaya, havadan e, denize, denizden uzaya e, birçok ürünümüz var. 20'den fazla ürünümüzü sergiliyoruz. Ayrıca 3 e, tane de yeni e, lansmanını yapacağımız e, ürün var. Bunlar lazer güdümlü 155 e, mühimmatı, e, lazer omtas ve e, pusu ismini verdiğimiz e, bir diğer e, ürünümüz var. Biz Aselsan olarak hızlı büyüyen bir şirketiz ve bu büyümeyi de bir program çerçevesinde Aselsan Next programı çerçevesinde e, belli hedefler doğrultusunda yürütüyoruz. İhracat odaklı, son teknoloji ürünlerin geliştirildiği ve alanında dünyanın en iyi ürünlerin yapıldığı bir anlayışla adım adım Türkiye'de ve dünyada yeni projeleri yeni ee, ürünleri hayata geçiriyoruz. 10 ee, tane yeni ürünü ilk defa burada kamuoyuyla buluşturuyor olacağız. Hava olarak 2024 Saha Expo Fuarında simülasyon, otonom ee, ondan sonra komuta kontrol ürünlerimizi sergiliyoruz. Burada ayrıca kent güvenlik yönetim sistemleri konularında da stand alanımızda ürünleri göreceksiniz. Hemen arkamızda bulunan bölümde ise insansız otonom araçlar ve bunlar arasındaki sürü teknolojisini sergiliyoruz. Saha Expo'dan beklentimiz de hem firmalar arası görüşmeler, yerli Saha Expo İstanbul sektöründe bulunan yerli firmalar ve yeni startup olan, kobi olan firmaların yeteneklerini görmek, Onlarla bir araya gelmek, ürünlerimizi daha iyi geliştirmek, hem de dışarıdan gelen heyet ve delegasyonlar var yabancı ülkelerden, hem daha önceden tanıştığımız, görüştüğümüz devam eden iş fırsatlarımız var, yeni oluşacak iş fırsatları bu vesileyle e, burada e, tanışacağımız, görüşeceğimiz ülkelerle takip edeceğimiz iş fırsatları olacak. Bu ya ülkemizin demiryolu ağının ray ve tekerleğini koruyarak ömrünü uzatmak ve demiryolu araçlarının performansını artırmak amacıyla kullanılacak sentetik bir yağdır. ülkemize yerli olarak geliştirilmiştir. Dışa bağımlılığı azaltmakta kalmayacak aynı zamanda demiryolu sektörüne büyük bir katma değer sağlayacaktır. Mevcut işletmelerimizde, hızlı trenlerimizde, lokomotiflerimizde, tren setlerimizde gittikçe artan mineral yağ kullanımıyla beraber yine altyapıda tekerlek ve ray aşınmasını minimize etmek için kullandığımız tekerlek boden yağlarını yıllardır yurt dışından tedarik etmekteyiz. İnşallah bu projeyle beraber Koçak Spidol'la imzalayacağımız bu işbirliği ve devamında Türkiye'de artık milli yerli bir boden yağını kullanıma almış olacağız.